Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Hoca. Bugünkü dersimizde Mayıs ayı içerisinde yayımlanan ikinci örnek sorularından Türkçe sorularını çözeceğiz. Testimizde toplamda 10 soru bulunmakta. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Sorularımıza başlıyoruz. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar 4 öğrenci ile ilgili çalışmalar verilmiş. Bu çalışmaların zamanlarla ilgili ayrıntılar var. Sonra da bu çalışmalarla ilgili grafikler istenilmiş. Hangisi yukarıdakilerle ilgili değildir diye sorulmuş. Ayşe için verilen ipuçlarına bakalım. Her iki haftada da en fazla ve en az çalıştığı günler aynı olacakmış. A şıkkına baktığımızda en fazla çalıştığı günler aynı değil. Salı ve çarşamba günlerde en fazla çalışmış. Birisinde az çalışmış ama. B şıkkına baktığımızda Ayşe'nin birinci haftada en fazla çalıştığı gün hangi gün? Salı günü olarak görüyoruz. İkinci hafta olarak çalıştığı güne baktığımızda yine salı günü olduğunu görüyoruz. Öyleyse Ayşe'nin en fazla çalıştığı gün her iki haftada aynı olabilir burası. En az güne bakalım. Cumartesine baktığımızda ise en az çalıştığı günlerde yine aynı günlere denk gelmiş. Öyleyse B şıkkı Ayşe için uygun bir grafik olmuş diyebiliriz. Beril için ne verilmiş ona bakalım. Birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır. Yani maviyle gösterilenlerin hep ön planda olan bir grafik arayacağız. A şıkkı olamaz arkadaşlar. B zaten Ayşe için demiştik. C şıkkında da mavilerin hep önde olduğu bir zaman dilimi yok. Evet arkadaşlar, Beril için uygun bir grafik yok. Cemil için ne söylenilmiş? Çalışma saatleri demiş birinci haftada gün geçtikçe azalırken ikinci haftada gün geçtikçe artmıştır demiş. Yani ters bir orantı olacak. Bunu da Denizli'de görmüştük biraz önce baktığımda arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda maviler gittikçe azalıyor. Çizgi kısmı olan ikinci hafta gittikçe çoğalıyor arkadaşlar. O zaman D şıkkı olabilir Cemil için. Demir için ne söylenilmiş? Her iki haftada da hafta sonları hafta içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. Öyleyse geriye zaten A ve C şıkkı kalmıştı. C şıkkının da cumartesi ve pazarın en az çalıştığı günler olmadığını görüyoruz. Öyleyse cevabımız direkt Adana diyebiliriz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri Cumartesi ve pazar günlerine göre daha ön planda. Yani cumartesi ve pazar en az çalıştığı günler olduğunu görüyoruz. O zaman A şıkkına da Demir diyoruz. Toparlayacak olursak arkadaşlar, A şıkkıdaki bilgiler Demir'le eşleştirilebilir. B Ayşe ile eşleştirilebilir arkadaşlar. Denizli'de Cemil'le eşleştirilebilir. Ama C şıkkındaki grafik yukarıda anlatılanların herhangi birisiyle ilgili değil. Cevabımız Ceyhan olur. İkinci soru arkadaşlar altı çizili söz grubuyla ilgili bir soru olmuş. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Parçayı okuduğunuzda arkadaşlar öncelikle bir altı çizili yere baktığınızda burada bir gelgeç ifadesi var. Gelgeç ifadesi demek arkadaşlar gelip geçici olan, o günlük olan anlamında bir söz. Peki parçada bununla ilgili bir ipucu daha var mı? Var arkadaşlar. O da beni okuyanlar gündelik edebiyat dışı okumalardan uzak duranlardır demiş. Böyle bir okur kitlesini hak ettiğime inanıyorum. Çünkü ben kalemimi gelgeç modalar için kullanmıyorum demiş arkadaşlar. Gündelik, gelgeç ifadelerinden Denizli'deki arkadaşlar geçici ifadesine gidebiliriz. Yani eserini geçici beğenilere göre yazmadığını demek istiyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur ikinci soru için. Üçüncü sorumuz arkadaşlar metinden hareketle şıklara baktığımızda bizden demiş ki yukarıdaki metinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Farklı duyularla ilgili ayrıntılar var mı? Duyu dediği arkadaşlar görme, işitme, koklama, tatma, dokunma arkadaşlar. Baktığımızda var mı farklı olanlar? Var. Çiçek, ağaç derken görme diyebiliriz. Hemen arkasında şıpırtı kelimesi var, işitme diyebiliriz. Öyleyse farklı duyularla ilgili ayrıntılar var diyebiliriz. Mecazlı söyleyiş var mı? Ağaçların yüzü güldü diyor. Yüzü gülmek arkadaşlar mutlu olmakla ilgili, sevinmekle ilgili bir deyim. Öyleyse mecazlı söyleyiş var diyebiliriz. Karşılaştırma var mı? O da var arkadaşlar. Her zamankinden değil ifadesinden bunu çıkarabiliriz. Biraz daha ifadesi var burada zaten diyorum içinde. Her zamankinden daha farklı bir şekilde buradan çıkarabiliriz karşılaştırmayı. Abartma var mı arkadaşlar? Baktığınızda bir şeyi olduğundan daha çok ve olduğundan daha az gösteren bir ayrıntı söz konusu değil arkadaşlar. Abartmayı bu metinden çıkaramayız. Öyleyse D şıkkı yoktur diyebiliriz.
Arkadaşlar dördüncü sorumuz Edison'la ilgili bir soru. Boşluk bırakılmış ve bu boşluğu aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Arkadaşlar Edison'la ilgili hemen hemen herkesin bildiği hikayeler vardır. Edison elektrikle uğraşırken hiç yılmadan, bıkmadan hep yoluna devam etmiş. Her yanlış yolda bir yanlış yol, yanlış yöntemle karşılaştığında kesinlikle pes etmemiş ve ertesi gün yeni bir yöntemle işine devam etmiş. Burada da yine öyle bir şey var arkadaşlar. Bir şeyler yapıyor, laboratuvarı yanıyor. Fakat o ertesi gün kalkıp yeni bir icatla uğraşıyor. Yani hiçbir zaman yılmayan, iyimser bir insan diyebiliriz. Bu boşluğa A şıkkı gelmeli diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz Hulusi Kentmen'le ilgili arkadaşlar. Bizim zamanımızın iyi kalpli insanı. Yeşilçam'ın tonton amcası ifadesi kullanılmış kendisi için. Sonra da biyografik bilgileri var. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye sorulmuş. İşte doğduğu yıl var arkadaşlar. Sahneye ilk neyle çıktığı ilgili ayrıntı var. Bir oyunla başlamış sahneye. Sonra emekli olduktan sonra işte kamera karşısına geçtiği, Senede Bir Gün filmiyle adını duyurduğu, yani şöhret kazandığı, ondan sonra çeşitli etkinliklere katıldığı, 500'e yakın filmde rol aldığı, komiser, esnaf, hakim, fabrikatör gibi rollerde aranan yüz olduğu, sonra işte Münir Özkul, Kemal Sunal ve Tarık Akan gibi isimlerle çalıştığı ve keman ve fotoğrafçılık gibi farklı sanatlarla da ilgilendiği ve sonra da vefat ettiği yıl verilmiş. Allah rahmet eylesin diyoruz Hulusi Kentmen için. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkında demiş ki sinema ile şöhret kazandığını, evet adını bir bu etkinliklerle hani duyurduğu ifadesi vardı, çıkarılabilir. Sanatın farklı dallarıyla ulaşmış mı? Evet, oyun var, sinema var, keman var, fotoğrafçılık var. Evet, bunu diyebiliriz. Sanat hayatına sinema ile başladığını ifadesi arkadaşlar yer almıyor. Çünkü burada 1932 yılında sahneye ilk kez bir oyunla çıkmış ifadesinden, oyun kelimesinden hareketle bunun sinema olduğunu çıkaramayız. Tiyatro demiş olsaydı belki daha, yani tiyatro demiş olsaydı doğru olurdu. Öyleyse C şıkkına ulaşamayız arkadaşlar yukarıdaki bilgilerden hareketle.
Filmlerde benzer karakterleri canlandırmış. Evet, komiser, esnaf, fabrikatör gibi rollerde genellikle oynanan bir oyuncuydu arkadaşlar. Bunu da çıkarabiliriz ama C şıkkı çıkarılamaz. Arkadaşlar 6. sorumuz soru cevap ilişkisiyle ilgili olan bir sorumuz. Sorular kısmı boş, cevaplar verilmiş. Biz cevaplardan bu sorular hangileridir diye ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı şöyle verilmiş yazar tarafından. Ben İstanbul'un mütevazı bir mahallesinde doğdum. Hayalleri, özlemleri ve umutlarıyla yaşama bağlı insanların bulunduğu bir mahalle. Ne yazık ki buradaki insanlar acılarını, sevinçlerini kimseye duyuramıyorlardı. Şimdi burada bir sıkıntı var, bir eksiklik var. Nedir o? İnsanların acılarını, sıkıntılarını anlatamamaları. İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. O zaman öykülerini neden yazdığı ifadesiyle ilgili bir ayrıntı var burada arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklarımızdan hangisinde böyle bir ayrıntı var. Eserlerinizde İstanbul'u anlatmanızın nedeni, hayır, böyle bir İstanbul'un için anlattığıyla ilgili ayrıntı yoktu. Sizi yazmaya teşvik eden olay ve durum ne oldu? Evet, niçin yazdığınız olabilir bu arkadaşlar. İstanbul'un yoksul bir mahallesinde yaşamanız yazarlığınızı nasıl etkiledi? Yani mütevazı bir mahalle demek, yoksul bir mahalle demek değildir arkadaşlar. Tabii biraz hani çok da zengin değil ama yoksulluk kelimesi de çıkarılamaz. Öykülerinizde hareketleri, karakterleri yani şahısları kurgularken nelere dikkat ettiniz? Böyle bir ayrıntı da yok. Arkadaşlar Deniz'le gitti. Yani burada bir C, B ve C şıkları bizim için cevap şıkları olabilir. İkincisine bakacağız. Yani hatta mütevazi kelimesine yoksul kelimesi tam olarak çıkaramazsınız ama yine de belki bir nebze andırıyor gibi. Yine de bekleyelim. Hemen direkt cevaba gitmeyelim. İkinci soruya bakalım. İkinci cevabımıza bakalım. Ondan sonra ikinci soruyu çıkaracağız arkadaşlar. O kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. Birçok kişi içerisinden, birçok eser içerisinden, birçok olay içerisinden biri istenilmiş. O da hangisini anlatayım gibi bir sözle başlamış. Ancak gençliğimizde hem beni hem kuşağımızı etkileyen bir yazar olan Rilke'nin eserlerinden etkilendiklerini söylemiş. İnsan ilişkilerini işleyen anlatımıyla bu eser demiş. Ben de ayrı bir yere sahiptir. Şimdi bakalım B şıkkındaki ilk soru bizim için uygundu. İkinci soruya bakalım. Hayatınıza yön veren bir eser var mıdır? Evet arkadaşlar. Anlatımıyla beni çok etkilendi demiştir Rilke'nin eseri. O zaman cevabımız Bursa olur. Ceyhan'daki ikinci şıkka bakalım. Birinci şık hani belki olabilir diye düşünmüştük. Çok tanınan ama sizi hayal kırıklığına uğratan bir yazar oldu mu? Hayır, bunun tam tersiyle. O yazardan çok etkilendiği ifadesi var yukarıdaki açıklamada. Öyleyse Ceyhan da buradan elenecek şık oluyor. Cevabımız Bursa olur 6. soru için. 7. soru bir gezi rotasıyla ilgili bir soru olmuş arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş yerleri belli. Sonra da uğradığı yerler verilmiş. Bu gezi rotasını tam olarak ifade eden şık aşağıdakilerden hangisidir diye bakacağız arkadaşlar. Nevşehir'den başlamış, sonra Uçhisar, sonra Kavak, Ortahisar, Ürgüp, Göreme, Çavuşin, Zelve ve Avanos'ta bitecek şekilde bir şık arayacağız. Bakalım hangisinde var. A şıkkıyla devam edelim. Evet, Kapadokya kışın daha cazip bir hale bürünür falan demiş. Nevşehir'den başlamış arkadaşlar tarihi yerlerle. Bu tarihi yerler gezdikten sonra Uçhisar demiş. Evet, devam ediyoruz. Sonra Göreme demiş arkadaşlar. Hayır, Göreme değil. Kavak olacaktı. Uçhisar'dan sonra o zaman A seçeneğini eliyoruz. B şıkkına baktığımızda Nevşehir'den başlamış arkadaşlar. Daha sonra Uçhisar'a gelmişler. Doğru. Sonra Kavak. Evet. Ondan sonra Ortahisar olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar. Sonra Ürgüp. Sonra Göreme. Evet. Sonra Çavuşin. Doğru arkadaşlar. Zelve'ye geldikten sonra da Avanos'ta biter. Evet, cevabımız Bursa olur diyoruz. Sırasıyla gittiği yerler burada verilmiş. Diğerlerine bakalım, neden olmayacağını söyleyelim. Nevşehir'den başlamış. Sonra arkadaşlar Avanos demiş ki Avanos en son gidecek bir yerde olamaz o zaman. D şıkkına baktığımızda en son bitirilecek yerden ilk başlanmış gibi anlatılmış. O da olamaz. Onun için cevabımız Bursa olur. 8. soruya baktığımızda arkadaşlar son günlerde arayıp da zor bulduğumuz kolonya ile ilgili bir soru olmuş. Bakalım hangisine değinilmemiş kolonyayla ilgili olan.
Kullanım alanları demiş. Türk kültüründeki yerine, içeriğinde de neler bulunduğuna ve hangi isimlerle anıldığına. Bir rivayete göre demiş hayranlık verici su arkadaşlar ve Köln suyu şeklinde farklı isimlerle anıldığını çıkarabiliyoruz. D şıkkı buradan gider. Sonra devam edelim. İlk kez 1709 yılında üretilmiş. İçerindeki maddeler vücuttaki ısıyı çektiği için insanları rahatlatan bir özelliğine sahip demiş. Sonra tıbbi amaçlarla kullanılmış. Ağız çalkalamada, yara temizlemede, kas ve eklem ağrılarının ovulmasında kullanılmış. O zaman kullanım alanları şıkkı da buradan çıkabilir arkadaşlar. D'yi zaten elemiştik. Türk kültüründeki yeriyle ilgili bir ayrıntı var mı arkadaşlar? O da Osmanlı topraklarına girişi Abdülhamit döneminde başladıktan sonra kozmetik ürün olarak kullanılmış ve Türk geleneğinin işte şekerleme ile ilgili ayrıntılardan yani bir şeker eşliğinde kolonya hep böyle ikram edilmiş ifadesinden Türk kültüründeki yerine gidebiliriz şıkkına. B şıkkı pardon C şıkkı arkadaşlar, içeriğinde neler bulunduğuna dair herhangi bir ifade yok. İçerindeki maddeler ifadesi demiş ama hangi maddeler bunlar? Bununla ilgili ayrıntılı olmadığı için C şıkkı buradan çıkarılamayacak bir sonuçtu. Yani değinilmemiş bir şık olmuş olur diyoruz. Cevabımız Ceyhan olur. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar bir kitapla ilgili eski kitaplarla ilgili bilgiler verilmiş. Aşağıda da işaretli bazı yerler var. İşaretli yerlere yukarıda anlatılanlardan hangisi gelemez diye sorulmuş arkadaşlar. Bakalım hangisi olacak. Miklep diye bir bölümden bahsedilmiş. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Kitabın okunmakta olan yerini belli eden ucu üçgenimsi katlanılabilir bir alan. O zaman şuraya gelebilir arkadaşlar. Pardon, kalemimizi işaretleyelim. Şuraya A şıkkı gelebilir. Yani miklep dediği yer gelebilir. Şemse kitabın ön ve arka kapağında bulunan dairevi süs. Yani şuralardan bahsetmiş arkadaşlar. Fakat herhangi bir işaret yok. Yani bunun karşısında bir boşluk bırakılamamış. O zaman şemsiyeye geçiyoruz. Salbek şemsenin iki ucundaki uzantı süs. Şemse burasıysa o zaman bizden kastettiği burası. Öyleyse buraya ne gelecek arkadaşlar?
Salbek gelebilir. Buraya da Salbek diyoruz. Yani Denizli de buraya gelebilir arkadaşlar. Kaldı sırt ve sertap arkadaşlar. Bakalım hangisi yok. Sırt için formaların işte kitap şeklindeki kitap parçalarının bağlandığı bölüm demiş. Yani iki kısmın bağlandığı yer burası olabilirdi ama burayla da ilgili herhangi bir işaretle yok. Ve şıklarda yer aldığı için arkadaşlar sırt kelimesi yukarıdaki boşlukların herhangi birine gelemez. Sertap gelebilir mi ona bakalım. Mıklebi kitaba bağlayan, mıklep burasıysa burası da arkadaşlar ne olabilir? İşte sertap kısmı yani Ceyhan olabilir. Öyleyse çıkarılamayacak ya da boşluğa getirilemeyecek şıkkımız Bursa olur. Evet arkadaşlar, son sorumuz yazım yanlışlarıyla ilgili bir soru olmuş. Yukarıda açıklamalar verilmiş. Yer ve alt sözcükleri somut olarak yer bildirirse arkadaşlar ayrı yazılır. Somut olarak yer bildirmese bitişik yazılır gibi açıklamalar yapılmış. Sonra da bizden aşağıdakilerden hangisinin yazımı yanlış diye sorulmuş. Sağ kol, baş ucu, ön ayak ve bıçak sırtı gibi ifadeler var arkadaşlar. Şimdi sağ kol ifadesi A şıkkında insanlar normalde kendi sağ kolunu anlatırsa işte sağ kolum ağrıyor dersek ayrı yazılır arkadaşlar. Ama kendisine çok iyi bakacağımı isterse sağ kolum olabileceğini, yani en yakındaki insan, en yakındaki kişi, en önemli nokta anlamındaki sağ kol ifadesi mecazlı bir söyleyiş kazandığı için arkadaşlar bunun ayrı değil bitişik yazılması gerekirdi. Onun için cevabımız Adana olur. Baş ucunda bekleyenlere demiş arkadaşlar. Bu ayrı yazılmalı çünkü burada bir yer belirtiyor. Ön ayak ifadesi yine aynı şekilde kendi anlamı dışında bir anlam. Bıçak sırtı yine arkadaşlar mecazlı bir ifade olduğu için bunun bitişik yazılması lazım. Doğru yazılmış. Sağ kol bitişik yazılacaktı bu burada. Ayrı yazıldığı için yazım yanlışı olmuş diyoruz tekrardan ve cevabımız Adana olur. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Diğer testleri çözmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.